Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yeni videoda sizlerle birlikteyim. Öncelikle kanala abone olan, videolara like atan, ya videoları dolu dolu sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu saydığım üçünün üçünü veya üçünden birini yaparak bana cidden destek olabilirsiniz. Özellikle kanalın abonesi, abone olmaya, kanala abone olmaya özellikle çok ihtiyacım var. Kanala abone olursanız cidden çok sevinirim arkadaşlar. Yani zor değil, alttan bir abone ol tuşuna tıklayarak bir de yanındaki o bildirimlere tıklarsanız bir de aynı zamanda attığım her videodan da anında haberdar olursunuz. Şimdi bu videoda G B fiyatları neden düştü? Ee, bir de bug var. Bir de bug bulduk arkadaşlar. Yani ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilmiyorum. Dün akşam yayındaydım. Gece on iki buçuk gibi bazı videolar, bazı S S'ler, resimler atıldı bana. Yayında zaten bunları konuştuk. Yani bayağı bir yüzlerce insana ulaştık. Bayağı bir e, dün gecenin gündemi buydu hatta Twitch'te. Herkes bunu konuşuyordu. İşte sabah oldu. Bugün de e, baktım bazı yayınlarda vesaire konuşuluyor bu konu. Biz konuştuk. Ee, hani bazı yayıncı arkadaşlar da katıldı yayına. Öyle sohbet, muhabbet ettik. Ben verileri de sizlere göstereceğim. Videoyu da S S'i de gösteririm. Siz karar verirsiniz yani e, ne olduğuna, neden böyle olduğuna veya cidden bir bug var mı ortada. Siz bunu e, görürsünüz. Ondan sonra yorumları, fikrinizi belirtirsiniz. Öncelikle şimdi e, bir tane herhangi bir siteye girmeyeceğim. Reklam olmasın diye. Ama şu an arkadaşlar Sirius için konuşacak olursak bir de bana sürekli neden parti geliyor abi? Şu partiyi bir bloklayayım. Şimdi öncelikle G B fiyatı düştü. Dün yetmiş iki yetmiş bir lira civarındaydı. Sirius için konuşuyorum G B alışı. Sirius'ta altmış dört liradan G B alışı var. Sitelerin altmış dört liradan G B alışı var. Dün öğlen de aynen dün öğlen yetmiş iki yetmiş bir liralarda seyrederken bir anda altı saat yedi saatte altmış dört liralara düştü. Bunun sebebini bilmiyorum. Belki siteler algı operasyonu yapıyordur. Yani işte kendilerince böyle bir fiyat indirip fiyat düşürüp ucuzdan G B toplayayım sonradan pahalıdan satarım. Bilmiyorum artık nasıl bir olay var ama G B bir anda çok düştü. Normalde zaten düşmesi gerekiyordu. Bunun sebeplerini söyleyeyim. Ramazan bitti. Yani Ramazan ayında olmamız bizim şu an G B fiyatının artmasını sağlayan etkenlerden birisiydi. İkincisi korona abi. Korona işte geldi, insanlar oyuna başladı. Bir anda olmaması gerektiği kadar veya hiçbir zaman görülmediği kadar user oyuna başladı. Bu zaten G B'nin artmasına bir etkendi. Yavaş yavaş artık normalleşme dönemine giriyor insanlar. E, korona olan bir dünyada yaşamaya alışıyorlar. Yaşamaya çalışıyorlar. E, bu da bir etkendi. Yani G B'nin düşmesini sağlayacak etkenlerden birisiydi de. Koronanın da yavaş yavaş artık insanlar için önemini kaybediyor olması da G B düşürecek bir etkendi. Üçüncüsü de yaz ayına giriyor olmamız. Yani bu oyunda her zaman yaz aylarında G B düşer, kış aylarında tekrar G B çıkar. Ee, yani normalde çoktan G B düşerdi zaten. Yaz aylarında çünkü yani dediğim Mart, Nisan, Mayıs yani şu üç aydan birisine düşmeye başlardı zaten. Neden biraz daha geç düşmeye başladı? Çünkü dediğim gibi korona patlak verdi. Normalde korona patlak vermesi zaten daha önceden G B düşmeye başlardı. Yavaş yavaş Temmuz'a giriyor, Haziran'a giriyoruz. Ondan sonra Temmuz, Ağustos derken E, Ağustos'un sonu, Eylül, Ekim gibi de tekrar artmaya başlar. Yani bu her zaman böyle oldu yıllardır. Bu üç etkenden dolayı zaten G B düşecekti. Ama bir anda sekiz lira yedi lira düşmesi e, normal değil. Yani bilmiyorum nedenini de anlamadım. Dediğim gibi belki sitelerin bir olayı vardır. Veya bu e, bug'tan dolayı kaynaklanıyor olabilir. Benim şahsi düşüncem ama bug'tan dolayı değil. Yani belki bug bile değildir, bilmiyoruz. Ama bundan dolayı olduğunu düşünmüyorum. Benim şahsi düşüncem bu üç tane sebepten dolayı. Ramazan'ın bitmesi, koronanın yavaş yavaş tesirini kaybediyor olması insanlar üzerindeki, bir de yaza giriyor olmamız. Bu üç sebepten dolayı ben düştüğünü düşünüyorum. Şimdi sizlere elimde olan e, videoları, S S'leri göstereyim. Hep beraber onları inceleyelim. Şimdi şurada iki tane diyalogumuz var. Ben bunları buraya çektim. Aynı şekilde Twitch'ten şuradan göstereyim sizlere. Şurasıydı. Ha, bak burada bir arkadaş attı bana. Gece saat on iki buçukta bunları atıyor. on iki buçukta attı. Biz bunları yayında vesaire hepsini konuştuk. Şuradan sizlere göstereyim. dört tane segmenti de yukarıya açtım. İlk başta bir diyalog geçiyor aralarında. Toplamda sekiz karakter olması gerekiyor. iki ayrı bilgisayar olması gerekiyor. yedi karakter full artı full cosper. bir karakter legal. Bu karakterler yedisi slotta. Bir tanesi onlardan tamamen uzakta. Legal olan karakter için aylık dört yüz elli T L kurs masrafı var. Diğer karakterler için hiçbir masraf yok. Sistem böyle yirmi saatte yirmi tane M S alıyorsun demiş. Burada da anladım ben. Bu arada yüz yirmi karakter ayda on bin T L'de beş akont yedi yüz T L kazandırıyor tüm serverları bitirdiğinde. yirmi akont kullandığını varsayıyor, varsayıyorum. yirmi tane akonttan on tanesi kastığında bin dört yüz T L kazanıyorsun. üç gün sürüyor demiş. Bu e, iki S S'e bakarak olayı anlayamayız. Çünkü belki adam bir telefondan bir telefona yazmıştır. Kendisi e, kendi kendine konuşmuştur. Bu şekilde bir şey atmıştır. Şu iki olaydan anlayamayız. Ama cidden eğer böyle bir şey varsa bu iki olayda bunun nasıl yapıldığını anlatıyor demektir. Bu şekilde iki tane bir S S var. Şurada bir tane Excel'imiz var. Excel adam böyle bir şeyler çizmiş, tablo oluşturmuş. E, koordinatları, koordinat yazıyor. Karakterin adı Selma teyze, sunucu Deston üç, Maradon Kamp bir, bankadan elma al görevi diyor. Böyle bir Excel de attı. Bunun ne anlama geldiğini pek ben çözemedim. E, böyle bir Excel'imiz de var elimizde. Onun dışında şurası asıl önemli olan nokta burası. Şimdi bir tane mob kesersen bir tane X P alırsın. Bir Grel kesersin üç bin X P alırsın. Atıyorum beş yüz coin alırsın. Bir tane Hobgoblin kesersin on bin X P alırsın, beş K para alırsın. Değil mi? Hani bir X P bir coin, bir X P bir coin diye gider. Burada arkadaş mesela şurada bir tane X P alıyor. beş tane coin alıyor. Bir X P alıyor, iki tane coin alıyor. Bir X P alıyor, üç tane coin alıyor. Böyle yani orantısızlık var arada. E, ve Char şu an burada E M C'de oturuyor. Şurası E M C'deki Inostes'in orası. E, E M C Inostes'i yani bankanın orada oturuyor. O map olarak da yani orası burası. Böyle bir olay var. E, coinler çok absürt. Yayında dün dendi ki bir tane mob'dan en fazla alabileceğin coin otuz yedi buçuk K'dır dendi yayında. Ne kadar doğrudur onu da bilmiyorum da şurada arkadaş kırk bir K'lara kadar çıkıyor. kırk bir K almış, otuz K, otuz K, otuz altı K. Hep böyle yüksek yüksek meblağlar ve birbirinden orantısız. beş K, otuz altı K, otuz K, otuz K, dört K, kırk bir K, dört K. Bu şekilde orantısız rakamlar var. E, bug olduğu söyleniyor. Yani çoğu kişi böyle bir bug var diyor. Bilmiyorum ne kadar doğru. Elimizde de şimdi bir tane video var, onu izleyelim. Şöyle Discord'dan birisi aynı arkadaşıyla Menakles yirmi üç. Bu arkadaş Discord'dan videolar da paylaştı. Şimdi şunu bir izleyelim beyler.
Evet, burada böyle bir tane yirmi saniyelik bir video geldi elimize. Burada önemli olan nokta şu alttaki coinler abi. Şu coinlere dikkat edin. üç nokta dört K, yirmi sekiz K, otuz bir K, otuz altı K. Görüyor musunuz abi? Adam durduğu yerden birden farklı moblar alıyor, coinler alıyor. yirmi dört K, bakın gösteriyorum. yirmi dört K, yirmi beş K, dört K, otuz bir K, otuz altı K. Yani böyle birbirinden farklı alakasız rakamlarda coinler alıyor. Bilmiyorum ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır. Yani böyle bir bug var mı yok mu, biz bunları konuştuk ama neticede böyle bir bug olduğu konuşuldu. Bazı yayıncı arkadaşlar da katıldı dün geceki yayına. Onlar da söyledi, evet böyle bir bug var dendi. Ama G B düşmesini etkileyen bu, e, olay değildir söylendi ki bence de değildir. Dediğim gibi üç tane sebepten dolayı koronadır, Ramazan bitmesi, korona, bir de yaz ayına, yaz aylarına giriyor olmamız, yaza giriyor olmamız pardon. Bu üç sebepten dolayı ben G B'nin azaldığını düşünüyorum. Ama eğer böyle bir bug varsa ki olduğu söyleniyor, e, bunun çözümlenmesi lazım. Her ne kadar G B etkileyen olay bu olmasa da dendi ki yani günde bir, bir buçuk G B para kastığı falan söylendi. Böyle, e, oturarak günde bir, bir buçuk G B para kasabiliyor musun? Yani bunu on kişi yapsa yüz yüz elli G B yapar. E, ya pardon yüz kişi yapsa, aynen yüz kişi yapsa yüz yüz elli G B yapar. Yani bunun sonuçta bir haksız kazanç var ortada. Eğer varsa diye konuşuyorum. Altını çiziyorum onun. Varsa böyle bir şey. Haksız kazanç var. Millet C Z'de, işte Stone Golem'de, Hobgoblin'de, Troll'lerde, Esland'da, Stone Golem'de, Esland'da, Nightmare'de, Esland'da, Satyros'ta her yerden emeğiyle uğraşarak bir saatte beş M, on M kasmak için didiniyor, çırpınıyor. Böyle bir olay varsa günde bir, bir buçuk G B haksız kazanç vardır ortada. Bunun önüne geçilmesi lazım. Eğer varsa tabii diyorum, altını çizerek. E, zaten G M'lerin kulağına ulaşmıştır. Çünkü dediğim gibi dün akşam bayağı bir, e, izlenmeler arttı, izlenmeler oldu Twitch'te. İnsanlara bol bol ulaştığını düşünüyorum. E, onlar da dedik zaten, yani alın bunu Discord'da yetkilileri atın, işte Discord sunucuna paylaşın bu S S'leri, bu videoları. E, yapmışlardır. Yani dediğim gibi G M'lerin zaten kulağına gitmiştir diye düşünüyorum ben. Böyle bir şey cidden varsa eminim, e, halledeceklerdir. Yoksa da zaten, e, telaş etmemize gerek yok. Asıl olay bu videonun dediğim gibi G B fiyatı neden düşüyor? Bu başlık altında. Normalde ben bunu bugün atacaktım zaten. Dün, dün düşünmüştüm. Normalde sadece işte koronadır, Ramazan'dır, yaz ayıdır. Bu üç faktör değinerek anlatacaktım. Ama dün gece bir de böyle bir fotoğraflar, video elime geçince bunlara da bu videoda yer vereyim istedim. Bunu etkiliyor mu, etkilemiyor mu? Böyle bir bak cidden var mı, yok mu? Onun dışında koronanın, Ramazan'ın, e, yaza, yaza girmemizin G B üzerindeki etkileri nelerdir vesaire. Yani genel olarak G B neden düşüyor? Artar mı? Yoksa daha fazla düşmeye devam eder mi? Bu, bu, bu sorulara yönelik yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar kısmına belirtin abi. Hep beraber tartışalım. Ee, ona göre yorumlayalım. İnsanların çarları var, farm atıyorlar vesaire. Millete yardımcı olalım, fikir sunalım.
O yüzden kesinlikle yorumlara fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Videoda bir like atın ki olabildiğince bir sürü insana ulaşsın bu video abi. Bir sürü insana ulaşalım. Bu şekilde insanlar e, bu olayı öğrensin. Var mı yok mu? Onlar da düşüncelerini belirtsinler. E, Twitch'te çok fazla şu an gündemde olan bir konu var. İşte G B düşüyor, ne yapacağız, ne edeceğiz? Buna yönelik sorular insanlar da bu videoyu ulaşsın. Video like atın. Aynı zamanda bana destek de olmuş olursunuz. Kanalda abone değilseniz bir abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açarak abone olun tabii. O şekilde e, attığım videolardan da haberdar olursunuz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.